Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber bir yeni yıl pastası yapacağız. Noel Baba da gelmiş. Ama bugün abam konuk olacak bize.
Evet. Yardım edeceğiz diyelim.
Yani çünkü biraz ateşli falan bir şey olduğu için.
Evet, şöyle söyleyelim. Biz bile yapamadık aslında. Biz de annemizden yardım istedik.
Yani siz de annenizden yardım isteyin.
Kesinlikle.
Çünkü bunları yapmak...
Biraz zor oluyor. Bu şekilde çikolatalarımız var. Bunları annemizin yardımıyla sıcak bir şeyle şöyle yanlarından tutarak çatı olacak şekilde kesiyoruz.
Ama bunu yapmak için böyle şekerlere de ihtiyacımız var. Çünkü onu biraz süsleyeceğiz biz böyle.
Evet.
Güzelleştireceğiz.
Evimizin dört köşesinin diğer kısımları.
Yani şöyle duracak bunlar. Şurada da iki tane çatı olacak.
Evet. İşlemimize başlıyoruz. Bir Noel Baba'ya sor bakalım nereden başlayalım.
Noel Baba, nereden başlayalım? Bence ilk önce bunları bir birleştirin.
Bunu birleştirebilmek için sıcak eritilmiş dökme aşkım çikolatayla birlikte önce onu
Çikolata. Oraya sürüyoruz.
şöyle alıp
Azıcık ama.
bıçakla mı sürseydik acaba? Şu şekilde sürüyoruz.
Ondan sonra onu getirip oraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bu böyle olacak.
Dik yapalım.
Bakın işte gördüğünüz gibi biraz yapabildik. Aynen de yaptık.
Bence çok güzel oluyor ya.
Şimdi öbür çatıyı alıp şuraya yapıştıracağız. O yüzden bunu yine alacağız ve oraya süreceğiz.
Bunun için biraz ben yapıyorum. Çünkü çikolatalar kırılabiliyor.
Yani akabiliyor. Hem de akabiliyor bu çikolata. Akarsa büyük kalabilir. O yüzden pek abam yapıyor. Kırılırsa çok büyük kötü bir şey olur. O yüzden abamın yapmasını istedim. Ondan da yardım istedim. Ve şu anda o bana yardım ediyor. Aba buldum.
Efendim Isabel, getir bakalım.
Salondaymış.
Şimdi bunları ne yapacağız?
Koyacağız ışık gibi.
Şöyle yapalım. Bir saniye.
Bunu yakacağız mı?
Evet, daha sonra bunları yakarız. Şimdi evimize bir çatı yapmamız gerekiyor.
Bunun için marshmallowları,
Bunun için bir çöp şiş kullanarak önce buraya çatı yapacağız. Ama sen gelene kadar ben senin için bir tanesini kestim.
evet.
Al bakalım.
Tamam. Evet.
Bunu tam çatının ortasına yerleştiriyorsun.
Evet.
Çok güzel yerleştirdim. Muhteşem.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir tane çubuk alıyoruz.
Çubuğunuz.
Ondan sonra bir tane marshmallow alıyoruz. Ve evet yani ve ortasından böyle çıkana kadar batırıyoruz.
Ben de yapayım mı birer tane? Çünkü bu biraz uzun sürecek. Dikkatlice.
Ama oldu mu? Evet arkadaşlar, biz bir değişiklik yaptık. Ve
Evet. Yok, yok, elleme. Elleme çok zor durdu.
bunun üstüne marshmallowlar koyduk.
Şöyle yaptık. Şurada duran bir tane çöp şişimiz vardı. O çöp şişi marshmallowlar geçirdik. Geri kalan marshmallowları da aynı şekilde çöp şişlerin içine geçirdik. Yani Isabel göster nasıl yaptığımızı.
Yani bunu böyle aldık.
Havada göster, herkes görsün.
Bunu böyle aldık. Buraya ittik.
İt hayatım.
Tamam. Bunu böyle buraya ittik.
İttik.
Ondan sonra buradan kestik ve şuraya şu şekilde koyduk.
Şöyle gösterelim. Her iki tarafını da aynı şekilde yaptık. Bunu şöyle yapsak nasıl gözüküyor?
Bir dene bakayım.
Aa, bak böyle de çok şirin duruyor Isabel.
Evet, onu yapalım. Çikolatamızı yine alıyoruz. Üstüne sürüyoruz ve yapıştırıyoruz. Çünkü başka yapıştıracağımız bir şey olmadığı için onu yapmak zorundayız.
Ama yaptım. Yaptım.
Yaptık.
Hadi bir tane de sen yap yanına. Aa, akıyor bu.
Bravo. Evet arkadaşlar, ben de anladım ama çok zor. Bence siz de yapmayı deneyin ve zor olduğuna gerçekten katılın. Ama bunun kenarlarına şimdi kar yağdıralım.
Efendim? Kar yağdıralım. Evet.
Onu da Hindistan ceviziyle. Bakın aynı karlar gibi. Anne, bunu yapmayalım bunu.
İstediğin gibi yapabilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Bu senin hayalin artık. Açtığımız yola
Böyle şu gök kuşağı gibi olan şeyden yapıyoruz. Makasımız lazım mı?
şöyle bakalım ne kadar, şu kadarlığını.
Makasımızı getirin.
Burada makasımız tut bunu.
Aslında elimize de kopuyor bu ama. Aynısından iki parça yapıyoruz.
İki yol gidiş dönüş olduğu için.
Tut bakalım. Bir tarafını sen koyuyorsun.
Evet arkadaşlar, bari bu sokağın adı Gökkuşağı Sokağı olsun.
Şimdi gökkuşağı sokağımızı da gökkuşaklarıyla süslüyoruz. Isabel, biz daha önce kendimiz bir kardan adam yapmıştık.
Evet, size de göstermiş.
O kardan adamımızı da koy bakalım. Yok, göstermedik daha.
Aa, göstermemiş.
Kardan adamımızı da koy bakalım.
Evet arkadaşlar, biz bunu yapmıştık.
Bu kardan adamımızı da küçük eti puflardan yaptık.
Bir de aynı şu renkte.
Şapkasını, her şeyini yaptık.
Ama ağzını ve burnunu bunlarla yaptık. Gerçekten çok güzel ve çok eğlendik biz bunu yaparken. İnşallah siz de eğlenirsiniz.
Aklınıza gelebilecek istediğiniz her şeyi bu evde yapabilirsiniz. Ho ho ho. Çatıdan giren bir Noel Baba var sanki.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hazırsanız göstereceğiz.
Şimdi burası evimizin önü.
Evimizin önünde bir bacadan Noel Baba çıkıyor galiba ya da gidiyor. Geyik eğiten bir kız mı görüyoruz?
Evimizin yanı böyle oldu.
Evimizin yanı böyle oldu. Öbür yanı
Şimdi diğer tarafını açıyorum. Ve şimdi en güzel noktasını gösteriyoruz.
hemen hediye olan kısmı işte bizim evimiz bu. İsterseniz siz de kendi evinizi hayal gücünüze bağlı istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Nasıl istiyorsanız, istediğiniz jelibonlarla, istediğiniz marshmallowlarla, istediğiniz renk çikolatayla,
Ya da süslerle, gördüğünüz gibi bu geyik.
istediğiniz gibi. Bu yüzden size ne diyoruz? 2017'de
Görüşmek üzere.
mutlu yıllar.
Hoşçakalın.
Herkese mutlu yıllar. Mutlu yıllar dile herkese.
Mutlu yıllar.
Hoşçakalın.
Isabel, Nazlı.
Isabel. Geliyoruz anne. Ben şuraları toplasam iyi olacak.
Sen topla, ben de gidiyorum annemi oyalayayım. Hoşçakalın.
Evimizi yiyorlar.
Ev gidiyor. Ev gidiyor. Nem nem nem.
Hey! Çabuk yiyin, yıkılacak.